Ne oldu Hüseyincan? Ecem Su küsmüş. <laughs> Ecem Su gel hadi gel. Hüseyincan abin yanına mı gidiyorsun, Ali Eren abin yanına? Ali Eren koş bana. Koş bana, koş bana, koş bana. Hüseyincan. Gel. Gel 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 gel. Ne kızım geliyor, prensesim geliyor. Gel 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 gel, baba çeksin gel. Ecem Su küsmüş bize. Ne oldu kızım, niye küstün? Niye küstün? Söyle. Niye küstün bize söyle. He? Niye küstün söyle. Hüseyincan gel. Gir içine. Hanımefendi küsmüş. Dudak büküyor bize. <laughs> Kurban olayım ben bunlara. Ecem suyuma, Ali'lerime, Hüseyin canıma. Kurban olayım ben onlara.